Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün DGS tercihleri nasıl yapılır onun hakkında konuşacağız. Aynı zamanda kaç puanla neresi gelir gibi sorular alıyorum. Bu soruları ben Instagram'dan yanıtlıyorum. Instagram adresimden bana sorularınızı sorabilirsiniz veya videonun yorum kısmından bana sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.
Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size DGS tercihleri nasıl yapılır onun hakkında bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Bildiğiniz üzere DGS sonuçları açıklandı ve ilk kez DGS'ye giren adaylar nasıl tercih yapacakları hakkında bilgi sahibi değiller. Dershaneye gitmeyen arkadaşların danışacakları bir rehber hocası yok ve yakınından bilgi edinebileceği kimse yok. Bu yüzden bu videoyu çekme kararı aldım ve Instagram'dan gelen birçok sorunun cevabı bu videoda olacak. Bu yüzden videoyu ilerletmeden hepsini izleyin. Eminim işinize yarayacak bilgiler sunacağım. Bildiğiniz üzere DGS'de sıralamalar yayınlandı ve çoğu aday neye göre tercih yapacağını bilmiyor. Arkadaşlar puana göre tercih yapılamayacağını çoğu kişi biliyor. Çünkü puanlar her geçen sene 10-20 arası değişebiliyor. Bu videoyu beğenin. Yeterli beğeni gelirse tahmini sıralamaları paylaşacağım sizinle. Sizler için yararlı olduğunu düşündüğüm bilgiler paylaşıyorum. Bu yüzden videoyu geçmeden videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni bilgilerden anında haberiniz olsun. Aynı zamanda Instagram'dan özel olarak sorularınızı yanıtlıyorum. Buradan sorularınızı sorabilirsiniz. Yorumlar kısmından görüşlerinizi ve yorumlarınızı bizimle paylaşın. Şimdiden hepinize hayırlı olsun. Başarılı bir gelecek dileğiyle ve artık videomuza geçelim. İlk önce arkadaşlar DGS kılavuzunu açıyoruz internetten. Ve buradan en önemli olan Tablo 2 ön lisans mezuniyet alanlarına göre dikey geçiş yapılabilecek lisans programları. Bunu açıyoruz. Mesela ön lisans kimya bölümünü okuyan biri hangi bölümlere geçiş yapabiliyor? Tablo 2'de az önce gösterdiğim yerden tıklayıp açıyoruz. Kimya bölümü okudu mesela. Çevre mühendisliğine geçebiliyor. Kimya mühendisliği, biyokimya, kimya mühendisliği, kimya mühendisliği ve uygulamalı kimya, kimya ve süreç mühendisliği, lif ve polimer mühendisliği, malzeme mühendisliği, malzeme bilimi ve mühendisliği, nanobilim ve nanoteknoloji, polimer mühendisliği. Neyse hepsine geçebiliyor buradan. Veya hemşirelik ön lisans mezunu olan biri ebelik bölümüne, fizyoterapi ve rehabilitasyon bu bölümlere geçebiliyor arkadaşlar. Daha sonra hangi bölümlere geçebildiğinizi öğrendikten sonra koşullara geliyorsunuz arkadaşlar. Mesela kimya bölümünü seçen biri bu koşullara bakmak zorunda. Abant İzzet Baysal Üniversitesi Bolu Kimya İngilizce bölümü.
4 kontenjanı var. Koşulları 15, 17, 28. Bu koşullar ne demek? Onu şuradan bakıyoruz arkadaşlar. Buradan bulacağız o koşulları. Mesela 15 vardı. 15 numaralı koşul neymiş? Bir yıl süreli zorunlu İngilizce hazırlık programı uygulanır. Hazırlık sınıfı öğretim süresi sütununda gösterilen yıllara dahil değildir. İngilizce yeterlilik sınavını başaranlar doğrudan birinci sınıfa alınırlar. Öğrencilere yükseköğretim kurumlarında yabancı dil öğretimi ve yabancı dile öğretim yapılmasında uyulacak esaslara ilişkin yönetmelik hükümleri uygulanır. Bir maddesi buydu. Diğeri 17 idi. Bu programın zorunlu hazırlık sınıfında başarısız olan ve ilişiği kesilen öğrenciler kendi yükseköğretim kurumlarında öğretim dili Türkçe olan eşdeğer bir programa kayıt yaptırabilirler. Ayrıca bu öğrenciler kayıtlı olduğu yükseköğretim kurumunda eşdeğer program bulunmaması halinde talep etmeleri durumunda ÖSYM Ölçme Seçme Yerleştirme Merkezi Başkanlığı tarafından bir defaya mahsus olmak üzere kayıt yaptırıldığı yılı itibariyle öğrencinin üniversiteye giriş puanının yerleştirileceği programa kayıt yaptırmak için aranan taban puanından düşük olmaması şartıyla öğretim dili Türkçe olan programlardan birine merkezi olarak yerleştirilebilirler. Biri buydu arkadaşlar. Kimya 15, 17, 28'di. Son olarak 28 koşulu var. 28 neymiş? Öğretim dili İngilizcedir. Bu koşulları bilmeden arkadaşlar tercihinizi yapmayın. Her üniversitenin, her bölümün koşulları farklı oluyor. Mesela fizik bölümüne baktığımızda yine koşulları aynı. Ama sosyoloji bölümü koşulu farklı. Her bölümün, her üniversitenin koşulu farklı oluyor. Uluslararası ilişkiler 15, 17, 86. 86 koşulu var mesela. Koşula bakacaksınız buradan. Bu kılavuzda yayınlanıyor arkadaşlar. Kılavuzda var bu koşul. Geçiş yapılabilecek bölümler falan. İnternete yazdığınızda zaten çıkar karşınıza. Bu programdaki öğretim dili en az %30 İngilizcedir diyor mesela. Bu koşulu bilerek yazın. Mesela hazır giyimden hangi bölümlere geçilebiliyormuş? Moda giyim tasarımı, moda tasarımı, moda ve tekstil tasarımı, tekstil, tekstil mühendisliği, tekstil tasarımı, tekstil ve moda tasarımı. Bu bölümlere geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan bölümünüzü bulup hangi bölümüne geçebiliyorsunuz? Hangi üniversiteyi istiyorsunuz? Mesela diyelim Abant İzzet Baysal'da var bu bölüm.
Abant İzzet Baysal'a açacaksınız buradan. Bulacaksınız direkt. Bölüm hangi koşulları istiyor? Bunu sağlıyor musunuz? Buradan da koşullara bakacaksınız. Hangi koşulları istiyor sizden? Bunları bilmeden arkadaşlar tercihlerinizi yapmayın. Ve şöyle soru alıyorum. Mesela hemşirelik okudum. Bunların haricinde başka bölüme geçiş yapabilir miyim? Mesela gastronomi, tekstil veya başka bölüme geçiş yapamazsınız arkadaşlar. Hemşirelikten sadece bu bölümlere veya hazır yemek ve aşçılık sadece bu bölümlere geçiş yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar Instagram adresim Kerim7. Buradan beni ekleyip sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Hepsine tek tek cevap veriyorum. Emin olabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla sizlere anlatmaya çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar puanlara göre tercih yapılmaz. Sıralamaya göre tercih yapılır. Videoya yeterli beğeni geldiğinde tahmini sıralamaları paylaşacağım sizinle. Ama biraz destek verin lütfen. Beğenin, yorum atın. Puanlar her sene değişiyor arkadaşlar. Mesela burada göstereyim. 2017 DGS yerleştirme sonuçlarına ilişkin en küçük ve en büyük puanlar. Bu da yerleştirme sonuçlarına ilişkin en küçük, en büyük puanlar. 2016 bu da. Burada size göstermek istediğim mesela 2016 DGS puanları bunlar. Okul öncesi öğretmenliği Abant İzzet Baysal eşit ağırlıktan almış. Kontenjan 6. En küçük puanı 261. Dikkat ederseniz. Şimdi 2017'ye bakacağız. Yine Abant İzzet Baysal okul öncesi öğretmenliği. Kontenjan 6. Kontenjan değişmemiş. Ama taban puan değişmiş. Öbüründe 261'di. Bunda 279. Bir senede puan ne kadar artmış görüyorsunuz. Ve aynı zamanda düşebiliyor. Hep artacak diye bir şey yok. Taban puanları belirleyen biziz. Başkası değil. Hani okul belirliyor falan diyorlar. Yanlış. Mesela yüksek puan alan biri memleketinde geçen sene taban puan düşük olsun. Öğrenci yüksek puan almış. Kendi memleketinde okumak istiyor. Kendi memleketini yazıyor. Bu sefer kendi memleketindeki taban puanı yükseliyor. Anlatabildim mi? Bu şekilde oluyor. Şimdi başka bir bölüme bakalım mesela. Taban puanları nasıl değişiyor göstereyim size. Abant İzzet Baysal Biyoloji bölümü İngilizce 249 puan. Bu 2017 DGS puanı. Bu 2016. 249 2016'da almış. 2017'de yine 249.
Değişmemiş yani. Kontenjanı da aynı. Kimya bölümüne bakalım mesela. Kimya bölümü 2016 taban puanı, kontenjan 4, taban puanı 237. 2017'ye bakalım mesela. Kimya bölümü 2017'de bir puan düşmüş. 236. Taban puan yine aynı. Alttaki sosyoloji bölümüne bakalım. Kontenjan 3, eşit ağırlıktan alıyor. Taban puanı 225. Ama 2016'da baktığımızda 228. 2016'da 228 olan 2017'de 3 puan düşmüş. Yani arkadaşlar puanlar düşebiliyor, artabiliyor. Yani taban puanları tamamıyla belirleyen biziz. Daha sonra şöyle bir soru alıyorum. DGS'de sıralamalar yayınlanmıyor. Biz neye göre tercih yapacağız diye sorular alıyorum. Tahmini tercih yapacağız. Yani şöyle. Mesela DGS eşit ağırlık, DGS puanı 230, DGS başarı sırası 60.000'de olan biri. Buradan bakıyoruz. 230 puanı buluyoruz buradan. 230 burada. 230 puan almış eşit ağırlıktan. Bunun da tahmini sıralaması 60.000'dedir arkadaşlar. Puanlar pek oynamıyor. Gördüğünüz gibi az önce gösterdim. Bunun puanı 230. Sıralaması 60.000'dedir. En fazla 62.000 veya 78.000. Fazla oynamıyor arkadaşlar yani. Puanınıza göre biraz da tercih yapıyorsunuz. Mesela DGS Sözel'den 245 almış. 15.000'de. Buradan 245 puanı buluyoruz. Tamam, bu eşit ağırlık ama sözel olarak düşünelim mesela. 245 puan yine 15.000'de oluyor. Yani bunun sıralaması yine 15.000'dedir yani. Fazla değişmez. Puanlar pek oynamadığı için yine sıralamalar değişmiyor. O kadar oynamıyor. İnternetten DGS 2018 kılavuz ÖSYM yazdığınızda bu çıkacaktır arkadaşlar. Buradan genel bilgileri bir kere okuyun. Hani tüm soruların cevabı aslında burada var. Tablo 1, 2, 3 bunlar çok önemli. Bunları mutlaka okuyun arkadaşlar. Okumadan tercih yapmayın. Instagram'dan sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Buradan sorularınızı yanıtlayacağım tek tek. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.